Kayıt. Hadi Arda acele et. Sen mal mısın çocuk? Çalıştırmayı unuttum. Arda hadi oğlum, daha jenerik video çekeceğiz. Hadi hadi hadi.
Bunu incelersin işte.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki yüz elli N K'yı inceleyeceğiz. Gel Arda. Arkadaşlar öncelikle iki yüz elli N K hakkında şöyle küçük bir bilgi verelim. Motorun sahibi kim? Gel buraya. Arda İstikli. İsk. Neyse. Şimdi e, motorun teknik özelliklerinden Arda hızlıca üstünden geçsin, bahset.
<clears throat> Motorumuz altı vitesli su soğutmalı. E, Dodge şanzımana sahip. iki yüz elli C C, yani Çin menşeli standart bir motor. Tabi türüne göre bayağı torklu bir makine. Şu anda da C F Moto zaten global olduğu için dünyanın birçok yerinde üretimi var.
Evet.
Devam ediyor.
Biraz daha heyecan verici şeylerini söyle bize. Mesela.
Ee, heyecan verici olarak şunu diyebilirim. Silindir makinamız. Tek silindire rağmen güzel hızlanıp güzel yavaşlayabiliyor. A B S var.
Hocam şöyle soralım. Ee, bu arada ekrandan izle videoyu sürekli. Şöyle soralım. iki yüz elli N K, iki yüz elli tek silindirlik motorlar arasında en seri ilk üçe girer mi? En seri makine olarak.
En seri makine olarak tek silindir en seri makinelerden hatta ikiye girer.
Tek silindir ama.
İlki C B R'dır büyük ihtimalle. Honda diye ben tahminimce bulunuyorum.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ya şimdi sürüş testine de geçeceğiz. iki yüz elli N K iki bin yirmi dört yılında alınır mı? Asıl soru bu. Euro beş Plus muhabbeti var değil mi şu an?
Aynen, şu an Euro beş Plus muhabbeti var ama ne zaman yürürlüğe girecek, ne zaman üretime geçecek belli değil.
Büyük ihtimal iki bin yirmi beşte girecek. Yani motor fiyatları nasıl etkileyecek hiçbir fikrimiz yok. Ee, bunlar Euro beş diye geçiyor. Plus değil değil mi bunlar?
Yok, Plus değil bunlar da ama iki bin yirmi dört üretimde bu motorumuzda.
Anlıyorum. Ee, bakalım fiyatları aşağı mı çekecek, yukarı mı çekecek? Bunları sabit tutup Euro beş Plus'ları mı yükseltecek? Hiçbir fikrimiz yok. Göreceğiz. Ne yapalım?
Yani.
Sürüş testine geçelim ufaktan.
Tamam, sürüş testinde
Yine video içinde kısa kısa bilgiler vermeye devam ederiz. iki bin yirmi dörtte, e, daha doğrusu iki bin yirmi beşe gireceğiz. iki yüz elli N K önerir misin? Net. Öneririm ya da önermem.
öneririm.
Tamam. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şu an iki yüz elli N K'nın neyini, ekranını inceleyeceğiz. İlk açılışı böyle. Bir dakika netlesin. Ha tamam, net. Gayet güzel.
İlk menüyü artı tanıtır mısın?
Ee, şimdi burada information'da e, bilmiş, yani adı üstünde bilgi olduğu için burada e, akü voltajımız, işte motorun sıcaklığı, tehlike anında verilen ya da işte sinyal, bilgiler.
Sinyal.
Burada servise kaç kilometre kaldı? Yani benim de az kalmış. Burada navigasyon ama navigasyonumuz çalışmıyor. Şey istiyor.
App for Navigation, yani şey e, uygulama istiyor.
Ee, onu istiyor ama uygulamada da bir tane daha bir şey istiyordu. Tripod istiyor.
Anladım. Onu da geçelim.
Ee, o yüzden o sıkıntı. Buradan telefonumuza bağlıyoruz.
Telefon zaten bağlıyoruz.
Şu an arayanlar olmamış. Şu an telefonumuz bağlı.
Tamam.
Ayarlarda işte ünitenin hızı kilometre mil olarak değiştirebiliyoruz. Mil, kilometre. Şu an milde. Şu an kilometrede.
Kilometreyi al aynen.
Buna da dikkat ederim. Satışlarda hani sıkıntı oluyor. Burada saat on iki saat mi yoksa yirmi dört saat mi olarak gösteriyor. Burada santigrat, Fahrenheit, yani burada da şeyini aynen en ölçüsü göstermesi gerektiğini söylüyor.
Bu ne? Motorun sıcaklığını hangi e, derece birimiyle göstermesi gerektiğini anladım. Sol üstte saat var on beş sıfır altı. Burada Bluetooth. Hop bir dakika bir aynen. Bluetooth. Şarj, telefonun şarjı mı?
Aynen o şarj telefonun şarjı. Şuradaki verisi, yani telefonu çekip çekmediğini. Burası Bluetooth zaten. Şurada benzin göstergemiz var. Şurada hararet göstergemiz. Burada arızalanmalarımız var. Burada dörtlüğümüz var.
Ee, bir vites değiştirir misin? Vites yerini tekrar şöyle bir alalım. bir, iki, boş.
Vites yeri geçmez. Çünkü çalışmıyor şu an.
Geçmez, çalış. Aha geçti. Kaliteli adam.
Şu an geçti. Şu an.
Ee, ondan sonra elcikler bir tık uzun. Bir tık uzun ama yani rahat.
Aynen. Rahat tork bakımından çok iyi.
Frenler aynı şekilde.
Debriyajımız yumuşak bu arada.
Önce şuradan başlayalım. Burada motoru açma kapama yeri.
E, tamam.
Dörtlüler. Şu an açık. Bu neydi tam olarak?
Bu ön frenin e, hidrolik yağı.
Yağ değil mi? Aynen. Burada motor ayarları var. C F Moto'nun aynı şekilde.
Gidon ayarı.
Şu tarafa geçelim.
Şurada şurada da işte ekran geçişler için, menü için modları var.
Modlar. Şöyle biraz çevirebilir miyiz?
Sport modu, Eco modu falan var ama çok da bir faydası yok.
O.
Bu kornamız.
Aynen. Ya korna burada bak biraz sıkıntı.
Böyle bir kornası var.
Normalde el şuraya gidiyor, tamam mı? Burada sinyal yerleri var. Hani alışkanlık diğer motorlardan mı diyeyim ne diyeyim, direkt el buraya gidiyor yani. Yani biraz sıkıntı. Burada uzunlar kısalar.
Debriyajımız.
Debriyaj çok yumuşak bu arada, gayet güzel.
Bu Quick Shifter'dan yumuşak. Kaydırmalı debriyajımız bulunmakta motorumuzda.
Şimdilik bu kadar. Ekran kısmı böyle. E, depo kapağının üstünde yine C F Moto logosu. Elini çeksen gölge düşüyor. Aynen C F Moto. Şöyle. Tamamdır. Şimdi sürüş testine geçebiliriz sanırım. Bir şey kalmadı. Zaten motoru gördünüz. Şurada ışıklar var.
Bunlar sonradan yapılma tabii ki.
Işıklar. Ee, ışıkları bir değiştirsene modlarını. Işıkları modları da var.
Şu an kamerada çok belli olmuyor ama göz sabit aç.
Bu sabit. Biraz parlaklığını arttıralım.
Arttır. Kamerada hiç belli olmuyor. Sönük gibi. Neyse.
Bunu gece belli oluyor ya.
Abi bu niye böyle kamera? Gel şu an gözü gayet net gözüküyor. Şöyle yaparsam bak maviliği artıyor yaklaştıkça ama yani şu an şu maviye çok yakın. Yanık hali. Bunun açık hali. Neyse. Dişler böyle arkadaki. Blok güzel zaten. Güzel makine yani gerçekten. Ha boy olarak e, gelsene böyle. Al ayakça. Boy olarak ben şu an bir seksenim. Böyle bindiğimde. Dayı inatla birinci viteste devam ediyor ama neyse. Ne gösterecektik lan?
Ee, boy, oturuş pozisyonu.
Ha boy. Ben şu an bir seksenim. Hani iki ayağım yere değiyor. Ama hani böyle arka topuğum hafif havada kalıyor. Biraz yaklaş. Ayağımı da göster. Hani diğer ayağım tam bastığında o şöyle hafif topuk tarafa arkada kalıyor. Onun dışında motor yüksek dediğim gibi. Amortisörleri güzel. Çok yaşa.
Ee, siz duyuyorum.
<laughs> Sele yumuşak ama artçı selesi maalesef ben çok muzdaribim. Özellikle benim gibi seksen küsur kilo olan bir insan için.
Yani şöyle baktığımızda bayağı sert, hani kemikleri şey yapıyor.
Bu ne ya? Sert. Neyse sürüş testine geçelim zaten. iki yüz elli N K bu kadar. Bilgi bu kadar yani.
Yani internetten de daha detaylı öğrenebilirsiniz.
Fiyatlar nerelerde? Fiyatları şu an anlık.
Ee, yani şu an
Bugün ne? iki Ekim mi? üç Ekim. üç Ekim itibariyle.
üç Ekim itibariyle tabi bazı bu Euro beş Plus nedeniyle hani biz öyle tahminde bulunuyoruz.
Nedeniyle.
Şu an fiyatlarda düşüş oldu. Normalde yüz elli yedi bin lira bir liste fiyatı vardı. Şu an galerilerde hani yüz kırk, yüz otuz, sıfır bandını bulabilirsiniz.
İkinci eller.
İkinci eller maalesef düştü. Şu an yüz ona, yüz yirmiye, hani yüze temizini bulabilirsiniz.
Peki ikinci el yüz ona, yüze temiz bir şey bulunsa alınır mı?
Yani başlangıç olarak alınabilecek bir motorlardan birisi.
Ya bu Euro beş muhabbeti çok milleti çok tribe soktu. Fiyatları aşırı oynattı. Yani bilmiyorum bu Euro, Euro beş muhabbeti nasıl olur? Yani bu arada motor A B S ile biraz yaklaş. Genel özelliklerinden bahsedelim. Tek silindir, iki yüz ellilik, e, A B S var. altı vites. Başka öyle genel bir özelliğini söyleyebiliriz.
Su soğutmalı.
Depo hacmi, depo hacmi.
Depo hacmi on iki buçuk litre deposu var.
on iki buçuk çarpı iyi para, iyi para. Su soğutmalı. En güzel yanlarından biri hava soğutma yok. Üzmez. Uzun yolda üzer mi? Ben sanmıyorum. Ne kadar bir uzun yol olduğuna da bağlı tabii. Mesela iki yüz kilometre, üç yüz kilometrede üzer mi?
Tabii ki de. Yani tek silindir muhabbetinden dolayı ufak bir titreşim olabilir.
Biraz.
Zaten ayak peklerinden de göründüğü gibi hani bayağı bir lastik kullanmışlar. Hele artçı bayağı bir kalın. Ama tabii ki de ne kadar da olursa olsun tek silindir, iki yüz elli cc makine tek silindirin titreşiminden dolayı yolda E, yolda birkaç arıza demeyelim de ona, hani pürüz çıkartabilir size titreşim konusunda.
Ve bu motorun en güzel yanı anahtarlığı.
Evet.
Getir yakın çekim. Tavşan. Tavşan da leş gibi olmuş. Şu motor yıkadığın kadar şu tavşanı bir kere yıkamam.
Ha bu arada anahtarını da gösterelim. Anahtar da güzel, fiyakalı yani.
Ha, anahtarlık evet. Anahtarlık güzel ya. Hani hissiyat olarak da gayet güzel.
Anahtar bayağı güzel.
C F Moto'nun logosu, logosu var ve C F Moto yazıyor. Şimdilik yani bu kadar söyleyecek çok bir şey yok zaten. Motoru bilenleriniz bilir. Hani alınır mı? İkinci el alınır ama sıfıra yüz kırk şu an verilir mi bilmiyorum. Bu Euro, Allah'ım arabası bitmiyor ya. Bu Euro, Euro beş Plus muhabbetinden sonra ne olur bilmiyorum. Bakalım. Neyse şimdi sürüş testine artık cidden geçelim. Millet sıkıldı. İleri saranlar oldu videoyu. Hadi geçelim. Kükrüyor maşallah. Yattı gitti, uzadı. Şöyle yakalayamadım Allah kahretsin. Lan beni unuttun gel geri. Bıraktı beni gitti şerefsiz ya. <laughs> Dedim ki şuradan şöyle bir dön git. Bıraktı beni gitti ya. Bekle şimdi akşam. Ya gelir birazdan. Hocam ya ben çekinmekten sonra gitmenin bir manası geliyor. Geliyor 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 geliyor. Evet. Şöyle gel. Gayet güzeldi. Şimdi fren testi yapalım. Şu an A B S fren testi yapacağız. Bu arada arkadaşlar burası trafiğe kapalı bir alan. Ee, şöyle alan. Zaten bisiklet yoluna çekeceğiz bu videoyu. Evet, giremedi oradan eşek. Şöyle ayağımı koydum. Ben biraz korktum.
Evet, fark ettim.
Tam durabileceğine emin misin? <laughs> Tamam, yine de şöyle iki karış bir şey kalsın. Arkadaşlar normalde burası trafiğe kapalı bir alan. Şu mavi alan. Bisiklet yolu zaten. Sıkıntı yok yani. Arda dörtlüyü açsana. Dörtlüyü aç. Aynen. Ya da ne olur ne olmaz. Niye stop ettin lan motor?
Elim çarptı.
Eline şimdi Allah'ım yarabbim. Gel. Öyle ayağımı bir koyayım.
Gayet güzeldi. Bak tam ucu ucuna durdu.
Bence de.
Adamsın lan. Arkadaşlar A B S var zaten. A B S çok anlatmaya gerek yok artık. Bilen bilir. A B S nedir? Küçük bir bilgi alalım. Şuradan da bu arada yukarı kaldırınca stop oluyor. Şöyle göstereyim. Evet.
Yani şimdi A B S genellikle hani ıslak zeminler üzerine üretilmiş bir sistem.
Aynen.
Hani topraklı <laughs> yok, daha motoru yeni yıkadım, onu istemiyorum.
Yere su mu dökelim şimdi? Ne istiyorsun sen? Tamam.
<coughs> Ben şimdi size şöyle anlatayım. Topraklı yolda, atıyorum çamurlu yolda ya da yağmurlu yollarda bu A B S dediğimiz şey lastiğin kaydırmamasını engelliyor. Yani onun önüne geçiyor. O çok güzel bir sistem. Hani eskide mesela kap videosunda olduğu gibi hani kampana sıkıntımız yok. Tamam o biraz şeydi de hani kıyaslamak doğru olmaz.
<laughs> Kamp, E, G L'deki kampla kampanayla.
Yani <laughs> geldi dehşet zaten.
Peki A B S e, kampanada mesela yüzde kırk yüzde altmış muhabbeti var değil mi? Arka fren yüzde altmış. E, kombine de pardon.
Ee, o C B S'de. Aynen kombine fren sisteminde öyle bir sıkıntı var ama ben kombine fren sistemini tavsiye etmiyorum.
Aynen.
Onun yerine hani ön arka ayrı arka tutsun, daha sizin için iyi olur, yağmurlu havası.
Kampana alın kayın. A B S'nin bana daha mantığını anlat. Herkesin anlayacağı bir şekilde.
A B S mantığı şudur. Ee, hızlanıyorsunuz. Önünüzde aniden bir şey oldu. Buna önceden hani tepki verebilirseniz eğer lastiği ani frenlemede kaydırmadan motor kendini durdurabilir. Atıyorum hani şuradaki arabayla benim aramda kaç santim ya da kaç metre olsun, iki metre olsun. Yani üç metre, yani bir metre öncesinden de tahmin edip de basabilirsek eğer.
Bir metre önceden tahmin edersen hava şartları ne olursa olsun durarsın.
Aynen. Aynen öyle.
Yani eğer o aralığı hesaplayabilirsen bir bok olmaz.
Aynen. Biraz hesap istiyor A B S kullanımı ama çok faydalı bir.
Yani bastığında bir anda teker kilitlemiyor değil mi kampanadaki?
Yok, bastığında bir anda teker kilitlemiyor. Zaten hani amaç da o. Motorun tekerini kilitlememesi. Hani dur, durması ve kilitlememesi. Ama bunun için hani lastikleriniz iyi olması lazım.
Yani kilitleyince zaten kayar, sıkıntı çıkar.
Bu markası Ceset.
Peki C F'nin N K iki yüz ellinin lastikleri ne durumda hocam? Şöyle bir yakın çekin alıyorum ama çok da hoş durmuyor sanki.
Hocam o biraz talihsizlikten dolayı oldu.
Değil mi, değil mi?
Lastik yazısı yapıştırmayın arkadaşlar.
Şu lastik yası da nerede? Biraz ileri gel. Ee, şöyle düz çekme. Tamam dur. Şuradaki yerler şunlar uhu gibi. Biz bunu da uhu değil, gibi değil, uhu direkt.
Biz yedi yüz iki ile direkt hani işi kökten yapıştıralım dedik ama maalesef hani sağlamlık açısından bir problem olmadı.
Yekten.
Sökerken bayağı uğraştık. Hatta sökemedik. Yarısından çok kaldı. Yoksa lastiği yarmamız gerekecekti.
Ee, bu arada motoru aldıktan sonra ilk almanız gereken şeylerden biri de şuradaki radyatör koruması değil mi?
Aynen.
Doğru dedim.
Koruma, radyatör koruma, koruması.
Bunu alın. Buraya taş atıyor çünkü ön tekerden. Bizim içeride bir iki tane demirimiz eğildi hafif. Çok hafif. Çok böyle düzelttirdik sonra. Sonra radyatör koruması takmak durumunda kaldık. Daha sonra zorunda kaldık. Yoksa ora patlarsa ne olur hocam?
Hocam bir yirmi bin lira falan cebinize kaçabilir.
Evet.
Dikkat edin.
Ya büyük motorun büyük masrafı oluyor hocam.
Tabii.
Şimdi şöyle bir yakın çekim daha alacağım. Gayet makine bu arada çok sağ. Egzoz aynen. Şey, ayakçı al gel. Egzozu anlat bize hocam, hadi ya. Hadi biliyorsun diye getirdik. Mıyı mıyı götün başına oynamıyor hadi.
Ya hocam dur hele. Şimdi arkadaşlar bunun egzozu yok.
Böyle egzoz mu olur öncelikle?
Böyle egzoz olmaz. Ben birçok motor değiştirdim ama yani böylesi beni tatmin etmiyor. <laughs> İşin açığı. Ama görüntü olarak hani şuradaki görüntüyü açıyor.
Naked. Tam bir naked değil mi? Görüntü olarak.
Tam bir ne?
Şöyle biraz geriden alacağım. Tam bir naked hocam.
Ee, hocam bunun egzoz e, ayrıyetten bir boruya değil, direkt katalizörün kendisi egzoz. Sadece şurada küçük bir çıkışı.
Peki bunun faydaları ne bize?
Bunun faydası yani size şöyle açıklayayım. Sesi az çıkar. Hani fıtı fıtı diye çalışır makine. Hani fıtı fıtı.
Ne diye?
Böyle fıtı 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 diye çalışır.
Tamam.
Çok bir ses beklentiniz olmasın. Çünkü sesi yok. Hani ya ses yok.
Peki iki yüz elli N K'yı hangi amaçla almaları? Hani bu motor alan insan ne istemesi gerekiyor? Hız mı? Ee, Naked'ın o e, Racing'e göre daha böyle bir inceliği mi?
Ya bu motoru
Seriliği mi? Bize bir onu anlat hocam.
bu motoru alma amacımız aslında bunu fabrika bildiğin alın size teker motoru diye hani koymuş, önünüze sunmuş. Ağırlığın komple önde olması, tekere gelmesinin önüne geçmesi için hani aslında yapılmış bir durum ama bu fazla torklu ve fazla güçlü olduğu için hani çok ayarlayamamışlar oradaki orantıyı.
Hı hı.
Hani beygirle torku biraz bir tık iki yüz elliye göre fazla olmuş. Yani tek silindire göre birazcık da tek silindir etkisi var.
Bu da bunun da asıl olayı tekere gelmesi değil mi?
Aynen.
Tamam. Şu an kamerayı sana verdim. Sesin daha net çıksın. Biraz hava rüzgarlı, yaka mikrofonu bulamadık. Sipariş verdim ama gelmedi daha. Dörtlümüzü de kapatalım. Arkadaşlar iki yüz elli N K'yı kimler almalı? bir. <laughs> Parası olan. iki. Yine parası olanlar. E, işin esprisi bir yana, parayı bulduktan sonra hani ben neden iki yüz elli tek silindir bir sınıfında yüz yüz kırk bandında N K iki yüz elli almalıyım?
Fiyat performans için ee, ve C F Moto dediğim gibi hani videonun başlarında söylediğim gibi global bir marka olduğu için hani ağı iyi.
Bunun fiyat performans
Şu an hani geçen senelere bakarak da servis ağı kötüydü. Kimisi buluyor, kimisi bulamıyor. Şu anda o durum var ama ben rahatlı bir şekilde hani birçok parçasını bulabiliyorum. Blok parçaları olsun, ne bileyim.
parça sıkıntınız olmaz kısacası.
Şu anlık olmaz. Hani servisine göre de değişebilir bu konu.
Tabii canım.
Ee, sen motoru aldıktan sonra ek neler yaptın? Bir de onları anlatalım.
Ee, ben motoru aldıktan sonra ek olarak şurada sıyırıcımız vardı.
İlk önce radyatör, zaten radyatör şeyini kurmuş.
Sıyırıcıyı söyleyelim orijinalinde olduğu için.
Hayır, ilk şuna yapmadık mı?
Ha, ilk o. O aynen öyle.
İlk bu. Önceki motordan kalma.
İlk sıyırıcımız vardı.
Sonra.
Şurada bir, iki, e, şurada üçüncü bir hatta aynen şurada. bir, iki ve üç olarak. Burada bir sıyırıcımız vardı. Çamur atmasını engelliyordu.
Evet, burada.
Ee, ben bunu söktüm.
Plakalık da aynı zamanda.
Çünkü hiç hoş durmuyordu.
Ve bunu da değiştirdik plakalı.
Ve burada demir var. Yani plaka gözükmesin diye çekmedik.
Buraya T şeklinde değil mi bu demir, yanlış hatırlamıyorsam?
İşin açığı. Aynen. Üçgen şeklinde.
Aynen, buraya aldık bunu taktık. Plakalı sabitledik.
Aynen. Şuradan bağlantısı var. C F Moto bunu kendisi yapmış yerine ama takmaya akıl edememiş mi diyelim artık, bilemiyorum.
Ondan sonra şuraya yıldırım eklemişsin anladım. Hani yıldırım, şimşek, neyse.
Yani şuraya, buralar reflektörlü, geceleri parlıyor.
Şurada bir ışığımız var ama kamerada nedense gözükmüyor, ben anlamadım.
Ee, aslında gözüküyor. Ama buz mavisi olduğundan dolayı rengin buz mavisi olduğundan dolayı çok bir gözüktüğü de yok.
Aç kapatınca daha
Ha, şöyle görebilirsiniz belki.
Lastikteki mavi yazılar aynı şekilde gayet hoş.
Ha. Bunlar da reflektörlüdür arkadaşlar.
Ya bu, bu motorun olayı mavi değil mi?
Ha, hocam bu motorun olayı mavi. Tabii ki de bir M T yirmi beş etmez.
R yirmi beş, R yirmi beş hiç etmez.
Alakası bile yok. R yirmi beş zaten racing sınıfında bir makine. Yani bakalım bu sene bununla idare edeceğiz. Seneye de hani motor değiştirmeyi düşünüyorum eğer başarabilirsem. Onlarla karşınıza çıkarız tekrardan.
Şimdilik bu videonun sonuna gelelim. İnşallah bir dahakine R yirmi beş, M T yirmi beş veyahut da iki yüz elli R R'la çekmek ümidiyle, dileğiyle. Her yer arı oldu. Ne oldu? Şu arıları bir çeksene Allah aşkına. Niye bize geldi o kadar ben anlamadım. Bir tane arı vardı.
Evet, bir tonar var.
Şu an on on beş tane var. Bir yerimizi sokmadan.
Bizim videoyu bitirmemiz lazım.
<laughs> Aynen.
Harbiden de bitirmemiz lazım.
Neyse arkadaşlar. Ee, bu arada hiç like, video beğeni, kanal abone hiçbir şey istemedim. Arkadaşlar. Yani gerçekten söyleyeceğim. Arkadaşlar kanalı abone olmayı, videoyu beğenmeyi, özellikle yorum atmayı. Bakın arkadaşlar özellikle ilk yirmi dört saat çok önemli. İlk izleyen arkadaşlardan bunu istiyorum. Sürekli bir like atın, bir yorum atın abi. Olumlu, olumsuz. Olumsuz gördüklerinizi yazın, olumlu gördüklerinizi yazın. Abone olun. Bak otuz bir abonede kaldık. Ne lan böyle?
Ve beni de takip ederseniz arkadaşlar şuraya Instagram hesabı.
Hemen hemen hemen.
Neyse. Tabii daha videolar, içerikler, şeyler yok. Ama bir tane daha sayfam var ayrıyetten. Black Ruler diye Instagram hesabımda bulabilirsiniz.
Arkadaşlar. Aynen öyle. Arkadaşlar bu arada kask takın oğlum, manyak mısınız?
Arkadaşlar bu arada direkt çalıştırmayın motoru. Anlatsana, sesin iyi gelmiyor olabilir.
Ee, burada şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Onu da ekleyelim.
Allah, arada bizim araç geliyor.
Cenaze nakil aracı geliyor. Allah rahmet eylesin.
Aha.
Neyse. Ee, bunu indirdiğimiz zaman motorda dur, ha, abi indirmiş. Bunu indirdiğimiz zaman şöyle bir ses çıkıyor. Bu ses enjeksiyon sesi.
Ne duruyor?
Bu durduktan sonra motorumuzu böyle çalıştırabiliyor. Sonrasında zaten gerisi geliyor.